Yatı koru senin olsun. İzleyelim bakalım. YouTube Premium'u alacağım. Diyorum ya, alacağım diyorum ya amına koyayım. Aceleniz mi var? Hadi bakalım. Evet, Mr. Beast kurgucu pezeven gibi izleyelim bakalım. Yine hangi kurguyu yapmış amcık? Abone de olmayacağım. Kurguları sevmeyiz çünkü biliyorsunuz bizim kurguyla işimiz yok. Devam. Artık senin... İşte Demek bu. Ederim. Tek sorun şu ki, onu yok etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım ve yatını korumak senin elinde çünkü onu bekleyen 100 adet top ve sal patlamalar var. Mister biz yakında nükleer bomba nükleer bomba attım videosu çekebilir. Dikkat etmek lazım. Ve çok Fazlası. Şaka mı yapıyorsun sen? Şu andan itibaren yatına savunma ağı kurmak için tam 24 saatim var. Zamanın başladı. Kolay gelsin. Peki tamam. Bakalım bu yat batacak mı? Şahin kredi kartını kaybetmeden gidip bir sürü malzeme satın aldı. Ve ilk aşama için savunma ağını kurmaya başladı. 100 top atışına karşı. Ne planlıyorsun şimdi? Planım top ateşini engellemek için açılı dev bir duvar inşa etmek. Önceki gece başlayıp şu ana kadar yani 24 saat boyunca hiç durmadan çalıştıktan sonra sonra hazırlığı bırakmak zorunda kalacak. Çünkü zamanı doldu. Gel biraz o zaman. top atışı yapalım. Savunması yeni yatını 100 top atışından koruyabilecek mi? Yoksa bu videoyu başka biriyle yeniden mi çekmemiz gerekecek? Dört aşamadan ben Twitch'le duyarı attım mı attım. Tamam Şah'ın topları yeni yatına doğru ateşlemek üzereyiz. Korkunç bir şey. Nişan al ve... Ateş! Bence yatı koruyamaz ya. Baksana oh, amına. Bakın içinden geçiyor. Evet o konteynerleri paramparça Daha ediyor. Daha ilk atıştan böyle. Oh. Toplar şahın savunmasını tereyağı gibi eritiyordu. Bittim ben. Bittim. Oh. Sanki ruhumdan bir parça uçtu gitti. <laughs> Yatından da uçtuğu gibi. Koruyamaz oğlum yatı. Oh. Oh. Şah'ın yatına epey zarar vermişti bile ama daha yeni başlıyoruz. Bu toplar beni mahvediyor. Yatım gidici. Eminim duvar işe yaramadı. Şah'ın savunmasını darmadağın ederek top üstüne top atmaya devam ettik. Bu toplar tahmin ettiğimden çok daha fena çıktı. İşkenceden farksız 3 saatten sonra... Oh! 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 oh. oh, oh, oh. Evet, her Gidip şu şeyi hadi, görelim. Hadi. Her nasılsa. Lütfen yatımın sağlam olduğunu söyle. Şanlı Amına nasıl sağlam? Gerçekten de sağlamdı. Şurada nasıl? küçük bir delik var. Biri korkuluğa denk geldi. Ne? Toplardan biri tam... Kurgu hocam tamamen kurgu. Amını götünü siktiğim. 3 tanesini isabet ettirmiş. Diğerlerini de havaya atmış. tam haksızsın diyeyim. 100 tane top. Mr. Biz siktire git. Buraya isabet etmiş. Ama bu kalan hasarın yanında hiçbir şey. yapma. Çünkü yatım mayosu tamamen mahvolmuştu. Şuradaki aynaya bakın. Yatına isabet eden 3 topla ilk aşamayı sağ salim atlatmış sayılırsın. Olsun ama 100 toptan 3'ü. Fena değil. Hayır, ikinci aşamayı çok daha ciddi alman gerekiyor. Peki. Eğer şaka yaptığımı düşünüyorsan dur göstereyim. Mayını getirin. Mayını getirin bakalım. 24 saat içinde bu 15 deniz mayını yatının etrafında patlayacak. Aa yapma. Bu arada bütün bu mayınları videodan önce İmkanı yok yaptık. amına koyayım. O kadar güçlüler ki bu şeyin etrafında 15 kocaman şey. İmkanı yok oğlum kurtaramaz. Önce Biraz uyuyayım. Etrafı mayınlarla çevrili şekilde. Birkaç saate kendime gelirim. Şu an ertesi sabah kalkar kalkmaz işe koyuldu. Ama hava fırtınalıydı. O yüzden de vincini kullanamadı. Çok kötü oldu. Bugün her şeyi elle yapıyoruz. Yatı nasıl dolduracaksın? Yatakla tabii. Doğru duydunuz. Şah'ın planı yatı yatakla doldurmak. İşçileri de şehirdeki bütün yatakları aldı. Bütün o yataklar. Hepsini ileri geri taşıyoruz. İşte böyle. Etrafını donatın. Her santimini. Artık bunun yata benzer bir hali kalmadı. Ben sadece evet. bir sürü yatak görüyorum. İki saat içinde mayılları patlatacağız. Tam yatak nasıl oğlum bu adam? Bunlar çok ağır. Harbi salak amına koyayım ya. Tabii bir de bunları suyun içinde taşıyor olmasak. Doğru. Vakit daralıyor ve bu hiç de iyi görünmüyor. Bence o hayatın işi bitti. Üç, iki, bir. Zaman doldu. Ve benden bu kadar. Pekala birkaç yatakla Aa, su depoları var. Kar kulaklarını kapatır mısın? Bu hayatımda gördüğüm en çirkin şey olabilir. Anlıyorum ki bunun işe yaramayacağını düşünüyorsun. Evet. Öyle mi? Öyle. Bakalım yat batacak mı? Son sözün var mı? Şapkayı versene. Eğer yatın kurtulursa bu şafka senindir. Peki. Üç, iki, bir, patlatın. Amına koyayım mayın yatın yata denk gelmiyor ki bile amına Dalga vuruyor şey sadece ya Mr. Beast. Bunu efektle yapmış oğlum. Yata şeymeye gelmiyor. Bir şey olmamıştır yata. Yok ya görmemesi mümkün değil. Bitti bile. Hadi. Gidip şuna bakalım. Canım yatım. Sorun yok gibi. Evet. Hala sopa sağlam. Başardı. Evet. Sadece yataklar. Burak Güngör. Kırmızı Oda'ya hoş geldiniz. Bugün Mister Biz videolarında kurgu mu yapıyor? Gerçek mi? Onları konuşacağız. Şimdi Mister Biz yeşil ekran kullandığı doğrudur. Elbette doğrudur. Ben bildiğiniz üzere Burak Güngör. Yok oğlum ya. Mr. Beast abartmışsın sen lan kurguyu. Göt herif. Aynen öyle. Ne diyebilirim bilemiyorum. Yataklar meğer mayınlara karşı çok ama çok etkili bir savunma sistemiymiş. Bu önümüzdeki üçüncü aşama oluyor. Bu saldırı üç farklı seviyeden oluşacak. Yatına doğru tam tamına bir milyon havai fişek atacağız. Ardından yatağa biraz daha yukarıdan alevli oklar yağdıracağız. Son darbeyi de en tepeden mancınıkla atacağımız alevli toplar vuracak. Ve şu an strateji belirleme konusunda epey yol kat etmişti. Ekibine yapılacakları söyledi. Hadi şu konteynerleri üçüncü aşama için yerlerine taşıyalım. Sonra onlar çalışırken çok ihtiyaç duyduğu için biraz dinlendi. Sırada mancınık, havai fişekler ve alevli oklar var. Planı nedir? Planım daha fazla konteyner toplamak üzerine. Onlarla dev bir duvar dikeceğim. Umarım hem havai fişekleri hem de alevli topları durduracak kadar yüksek olur. Yata isabet etmesinler. Hiç düşünmemişsin. Hiçbir şeyin üzerine düşünmüyorsun. Bugün benim günüm. Hissediyorum. Şu anda Kendime güvenim tam. Tamam. İkinci aşamayla kıyaslayınca bu ayrı bir şey. Çok daha hızlısın şu an. tabi. İlk duvarın gerçekten ajinasıydı. Üç top yatı vurmuştu. Buysa bence aslında iş görür gibi. Göl suyunu kullanmaya karar Bu ben. arada yayınlara gelmeyeni götünden sikelim mi beyler bayanlar. <laughs> <laughs> Tebiş.tv Zayka. Hortum kullanarak yatakları ıslatmaya çalışıyor. Tamam, savunma atını incelemeye gidiyoruz. Yükseklik korkum olduğunu hiç söylemiş miydim? Bu 12 metre yüksekliğinde çok sağlam bir duvar. Mancınıkları kullanırken toplar üzerinde bulunduğun konteynerlerin üzerinden uçacaklar ve yatını vuracaklar. Değil mi? Hayır, ıskalayacaksın. Hey, Chandler, kocaman, alevli top atan bir mancınık olur musun? Olayım. Hazır, nişan al, ateş et. Hadi! Evet, ateş işte. budur! Evet, oyat batacak. Öyle bir şey olmayacak. Kendine nasıl Aa, bu kadar güveniyorsun? Hazırlık için daha 30 saniyen var ama bir şey yapmıyorsun. Hazırız, her şey tamam. Duvarı da diktim. İçerideki sırlı sırılsıklam. 20 saniye beklememize gerek var mı? Hayır, saldır hadi. Hadi, hadi o zaman, vakit tamam. Üçüncü aşama başlamak üzere. Mancanıklar alevli oklar ve bir milyon havai fişek. Bakalım şana yatı yanacak mı? Havai fişekleri hazırlayın. Son sözüm var mı? Bol şans. Havai fişekleri ateşleyin. Oh. Hey. İnanılmaz bir şey. İnanmıyorum. Bu nasıl olabiliyor? Avatar. Gerçek üstü bir görüntü bu. Bu havai fişekler güzel güzel patlarken size Balloon Tower Defense 6'dan bahsedeyim. Balon Tower Defense ergenliğimden beri oynadığım bir oyun diyebilirim. <laughs> ne yapalım oğlum o oyunu skeyim oyununu. Kendi İngilizce dersinde sürekli bunu oynardım hem de hiç durmadan. Bakın yattan duman çıkıyor ve gibi. Ve serinin 6. bölümüyle yani Balloon Star Defense 6 geri döndüler. Var canına. Bu nasıl nasıl olabiliyor böyle bir şey? Hiç Balloon Star Defense <laughs> oynamadıysanız açıklayayım. Bu oyunda haritaya maymun kuleleri ve kahramanlarınızı yerleştirip Ya oynamayacağım git. Karşı savunuyorsun. Bir şeyler kurtuyorsun. Oynamayacağım. Ve, e, i̇nanılır gibi değil. Yata vuruyor. O yatın tepesine isabet ediyor. Şu havai fişek yata isabet etti. Okları yakın hadi. Şimdi sırada bin tane yanan okumuz var. Bu adam harbi psikopat amına koyayım ya. Yok, Oğlum bak bu adam şey yakında insanları öldürür mü öldürür, öldürür. Bunun elinde çok fena güç var. Evet, ben, ben olsam henüz sevinmezdim Mancınıkları hazırlayın. Hazır mı? Evet. Sponsorumuzdan ötürü şimdi fırlatacağımız şey balonlar. Ama alevli. Hadi bakalım. Yani alevli bowling topları. Ve atıyorum nasıl da uçuyor. Doğrudan yata ilerliyor. Oh, hop yatın hemen yanındaki Oho. konteyneri vurdu. İşte alev havada söndü bir zaten bir amına koyayım. Desteklemek istiyorsanız desteklemeyeceğim, istiyorsanız desteklemeyeceğim istiyorsanız kardeş bak. Bu, Bu yeni ressam bir olacak bir ya. Hemen indirirseniz Mr. Beast paketi ücretsiz olarak sizin. Oho. Yok artık Oho. be. Oho. Oho. Yatı şu an açıkta. Şam senin adına endişeleniyorum kardeşim. O modu kesmiş değilim. Bence iyiyiz. Buradaki ağır bir balon. İyisin, balon iyisin. hiçbir alakası yok. Hayır balon değil. Balon neye benziyor bilmiyorsun ki. Savunması Pekala. para parça olacak. Hayır. Uçuruyoruz. Bu atışlardan sadece biri bile Uçuyor. şanın yatına isabet Aa, ederse aşıyor. Bu Uçuyor. video böylece bitebilir. Bu kadar yakına isabet etmesini Çok Çok yakına geldi. Ve sıra son mancınıkta. At at abicim biliyoruz video uzun. Aa, tam isabet gibi. Aa. Ana. Suya geldi. Tamam. Bugün burada yanan tek şey benim beynim. <laughs> tamam Başardım. baksana. Şu anda gülüyor olabilirsin ama son aşamaya inen hazır değiliz. Bundan tam 24 saat sonra yatına bir kez daha saldıracağız. Bu sefer makinalı tüfek kullanacağız. Dördüncü aşama hakkında sorun var mı? Ee. Ayrıca bu videoda <gülüyor> <sayıda> <gülüyor> Oğlum bu adam harbi ciddi diyorum bak. Bu adamın elindeki güç o, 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 çok fazla o, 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 bir güç. Şene. 100 top. 100 topun daha mı var yani? Tabii o mayınlar yerine kullanacağımız şey bu ucube olacak. Bu şey sanki nükleer bir füze gibi. Bununla yasaları bile çiğniyor olabiliriz. Koca adayı bile yok eder bu. Hem bunlar hem de tüfekler öyle mi? Evet. <laughs> Ana. Of. İkinci aşamasındayız. Planım şöyle. Yatımla yaklaşan saldırılar arasına sayısız malzeme koymak. Kalan konteynerleri mermilerin geçebileceği aralıkları doldurmak için kullanacağız. Bu konteyner olası katliamı engellemesi için orada. Mümkün olduğunca çok toprak kullanıp topların vuracağı duvarın önüne bir bariyer yapacağız. Şu dev mayın arkadan zarar verebilir. O yüzden elimden geldiğince arka tarafı su dolu varillerle kapatacağım. Bu meydan okuma çok zor. Yani evden uzaktayım. Ailemi özlüyorum ve su her şeyi zorlaştırıyor. Hem de nasıl? Çünkü Oğlum, bu yat çıkıp üzerine bir şeyler koymak mümkün olmuyor. Bir gün alacağız bu YouTube da Oğlum, bu yat kaç para amına sikeyim? Göterif. Kaç ne uğraşıyorsun? Ben uğraşmazdım amına. Mr. biz videona çağır beni lan. Bakacağım kurgumu yapıyorsun yapmıyor mu? Bana şey yapabilirsin. Ee, Lamborghini'yi korursan 500 bin lira senin. Bu içeriye çağırırsan kabul edebilirim. Diğer içerikleri kabul etmem ona göre biz Soruyor. Omayın beni çok geriyor. Makinalı tüfekler için birkaç katmanlı metal kalkanı hazırladı. Toplar içinde kumdan bir tepe ve onun gibi bir şeyler var. Mermilere karşı da hala şurada yüksek bir duvarı var. Isak yataklarda cabası. 5, 4, 3, 2, 1. Ne yapıyorsanız bırakın. Zaman doldu. Bunların hepsi kötü bir rüya olmalı. Hayır, gerçek Orayamaz. hayat bu. Buradaki işim elbette yatını yok etmek. Ama inan bunu kazanmanı istiyorum. Çocukluğumdan beri hep böyle bir yatım olsun istemişimdir. Önce şu son aşamayı atlatmam gerekiyor, sonra rahatız. Düşününce 100 saat önce burada bir yat vardı o kadar. Şimdi, bak neler yapmışsın. Bunu nasıl başardım bilmiyorum. Gergin misin? Hayır, hayır. Tamam ama bu o kadar mantıksız ki. Bu son aşama en kötü kabusun olabilir çünkü. Silahları hazırlayın. Bütün bu makineli tüfeklerin yanı sıra 100 top onu bekliyor. Ayrıca dev bir mayın. Önceki 15 mayın kadar güçlü. Hadi Sakısı bakalım. Sakızı, fişek, ok ve mancınık son aşamada hep bir arada o yata karşı. Ateş! Oo, yatı vurdular. Evet ne? gördüm. Boşlukların arasından nişan alıyorlar. Oh. Oh. Ve Ne işler yeterince katka. Karış... Baba oynuyor sanki amcıklar harbiden oğlum. Ben Mr. Beast'e Amerika Birleşik Devletleri Biden'a şikayet edeceğim. Çocuklara kötü örnek oluyor. Olmuş gibi tetikçilerden biri yanlışlıkla havai fişekleri ateşledi. Sonra da olanlar oldu. Anladık, şimdi. ne varsa kullanıyorsun. Hayır bu. Neler oluyor böyle? Sana karşı dürüst olacağım an. Yatın bunu atlatacağını hiç sanmıyorum. Ama yine de devam oğlum et... suat ne havai <laughs> su atıyor fişek amına koyayım gerek. Topları hazırlayın. Görelim bakalım bu topları son ateşlediğimizde dersini almış mısın? Ateşleyin. Vurdular gördüm. Vurdu. Şimdi gerçekten evet. korkmaya başladım. Toplardan biri yatına isabet etse de sandıklar ve toprak yığını darbenin geri kalanını durdurmayı başardı. Şan'ın savunma hattı alevli toplarıma karşı yatını çok iyi korudu. Hatta toplardan birini adeta havada kaptı. İçeride. Dur o top içine mi düştü yoksa? <laughs> yani... Bu hızla gidersek bu bütün gece sürecek. En iyisi hepsini aynı anda ateşleyelim. Sizden topları, havai fişekleri, okları, mancınıkları her şeyi aynı anda ateşlemenizi istiyorum. Bu arada bu yat kurtulursa bir daha Mr. Biz izlemem hocam. Kurgu yaptığı için izlemem. Sik kafası. 3, 2, 1 her şeyi ateşleyin. Etraftaki şu dumana baksanıza sanki 3. Dünya Savaşı. Bu daha ne kadar sürecek acaba Jimmy? Lütfen burada tamam, ölüyorum. Ana, Şan buradan hiçbir şey görünmüyor. Her yer duman. Şan'ın yatı tamamen yok olmaya devam ederken biraz çikolata yiyelim. Topları ateşleyin. Şan yatına saldırmak için kullandığımız yöntem kalmadı sayılı. Ama çektiğim her YouTube videosunda olduğu gibi en iyisini en sona saklıyoruz. Tabii senin için bu en kötüsü oluyor. Videonun başlarındaki 14 deniz mayınını aldık. Bunlardan kocaman tek bir deniz mayını yaptık. Şu anda bir RC teknesinde doğrudan yatı havaya uçurmaya gidiyor. Bu patlama öyle böyle patlama olmayacak. Evet hayır, patlamak hayır, üzere hayır. patlamak hayır. üzere. Amanın ne götünüz gibi. Oh. Geminin yanında bile patlamadı lan. Vay canına. <laughs> Bu inanılmaz. Aa, de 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 be. Bakalım sağlam evet, mı? bir bakalım hadi. Yatım ne durumda bakalım? Yatım başına şu gelenlere bakar mısınız? Garip şeyler yapmışlığım çok ama daha önce kesinlikle böyle bir şey yaşamamıştım. Güzel olmasa da olur. Ve bütün bunlardan sonra yatın hala su üzerinde. Ama bazı serseri kurşunlar birkaç daha top içeri girmiş gibi. Evet. Ve bayrar getirin. Al bakalım 50 bin dolar. Evet. Bu yatı tamir ettirmen için. <laughs> evet. Yani dediğim gibi. Pezemek kuru gözü göt erif. MrBeast Beast. Bro bak. Sana teklif sunuyorum. Please. My video recorded. Uh, Lamborghini safe. And you win. 500.000 million dolar. And you hundred three3,000 3,100 3 million subscribes, okay? Let's quick, quick, bro, come on.